Çiçeğimizi takdim ediyorum. Fotoğraf alalım. Ne yapalım? Memleketimiz zor bir süreçten geçiyor. Biz de Çerkeş Din Gönüllüleri olarak sağlık çalışanlarını, hastanede 112 acil olsun, diğer sağlık çalışanlarını bu zor günlerde yalnız bırakmadığımızı belirtmek için bir çam sakızı çavaramaranı bir ikramda bulunduk. Ve kardeşlerimizi, bütün çalışan personeli alkışlıyoruz biz arkadaşlarla birlikte. İyi ki varsınız. Allah sizlere sağlık sıhhatler versin. Çünkü siz burada olduğunuz sürece biz evlerimizde rahatız inşallah. Bu zor süreci de inşallah atlatacağız Rabbimin izniyle. Çünkü Rabbim her konuda bizlere Kur'an'ın da örnekler veriyor. Bu hadiselerin olacağını ve bu hadiselerde nasıl davranacağımızı ki Estağfirullah, İnnallâhe ma'as-sabirin, Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Bu Allah bu musibeti bizlere gönderdi. Biz inşallah sabırla birlikte tabi devletimizin almış olduğu kanunlara, kurallara, sağlık kurallarına, hijyenik kurallara ve evde kalma kuralına, işte 65 yaş üstü insanlara biz yine hizmet ederek ve onları evlerde tutarak inşallah bu zor süreci atlatacağız. Eski günlerde olduğu gibi bu memlekete inşallah yine güzel günler bekliyor. Rabbime duacıyız. İnşallah sizler de olduğu müddetçe bu virüslerden hasreti atlatacağız inşallah. Ben tekrar görevinize başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin diyorum. Abi kardeşimize de biz varsınız. Çerkeş Ajans'a da bizi kırmadığı için de ona da teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi ki o da var. Çünkü bu zor günlerde bu haberleri yapıyor. İnşallah ona da yine uzun ömürler diliyoruz. Güzel haberler diliyoruz inşallah.